Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bir mod oynayacağız. Bunu bilen varsa bilmiyorum. Bilen vardır net bunu. Her kaç saniye olduğunu bilmiyorum ama her beş saniyede galiba bir blok gelecek. on saniyede olabilir. Şimdi heh bu. Hop. Allah girdik. Şimdi girdiğinizde anlayacaksınız zaten kolay. Suya atlayın. Şimdi burada bize bloklar veriyor. Bu bloklarla beraber buradaki adamları düşürüp kazanmamız lazım. Amacımız da bu. Ve tam tamına beş dakikamız var. Mesela kardan golem çıktı bana ama koymuyor. İşte başlatalım. Mesela burada iskelet at var. İskelet atı ne yapabilir? Ya çok kötü şeyler çıkıyor. Ya düğme ben ne yapayım? Bak koydum düğmeyi. Hiç blok çıkmadı şansıma. Benim taktiğim yukarı çıkıp insanların üstüne atlamak. Çünkü böylece insanlar nerede geldiğimizi bilmiyorlar. Pandaman da koydu. Ben şu an atlamıştım ya oradaki de. Uy bu, bu saldırmak için güzel bir eşya. Buna clutch atamıyoruz, o yüzden koy. Acil bize clutch atacak bir şey lazım. Şöyle koyalım da noob yazalım, havalı oyun. Noob. Ya bu ters tarafa bakıyormuş. Annem geldi. Şunu koyarsam çok güzel olacak ama dur bir dakika izle. Ya vallahi ben <laughs> hiç düşünmemiştim. Aha. Ne alaka lan? O Squid Game'le ne alaka? Kostüme bak. Bir de benim ama ben bu herkes niye kız gözüküyor diyorsunuz, o sunucunun bug'ı. Oha, altın kılıç çıktı, önemli. Allah, Blaze çıktı, sıkıntı. Bu ne lan? Ay git. İşe yaramayanları durmadan aşağı atıyorum. Ana orada. Allah. Şöyle koyak şunu taşı. Aşağı ineyim mi ya? Hadi ineyim. Kılıcım var çünkü. Gel lan buraya. Ne oldu? He? Gel buraya. Gel. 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 Gel buraya, kaçma. Kaçma. Kaçıyor kaçıyor. Aa, bu Türk galiba. Ali yazıyor. Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma kaçma. Ali git. Ali öleceksin. Ali bak kaçma. Hadi. Ay, koş, koçma ne lan, koşma. Ali kaçma. Ali vallahi senin.
Heh, öldürdüm. Seni de öldüreceğim. Gel buraya. Modif sen de gel. Modif. Ali gel buraya. Ali, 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 Ali. Halilişko. Ah sonunda. Niye Halilişko dedim ben de bilmiyorum. Aa, gel buraya Modif, Modif. Mo doğru mu söylemedim? Modif, heh, Moid. Allah şunu öl, öl, heh. Bu. Enderman'e baktım. Enderman'e bakmadım ben. Oğlum Enderman bana niye sinirli gözleri dışı? Uy. Güzel. Bu ne lan, envanter dolmuş. Ok. Aa Ronaldo. Beni aşağı atmıyor lan. Aa, şimdi senden daha yemedim mi? Öldün. Dur şurada Golden Apple var hem de büyülü. Bakın Golden Apple var. Oha ençli. Ye. Oha bende bakın Ender incisi var. Bir de su kovası. Atayım mı lan yukarı? Hadi inşallah tutar. Ya boşver ama neyse. Şu blokları koyayım da clutch atamasınlar. Şöyle tabela mabela koyayım, atamazlar. Şuna mesela clutch atılmaz. Piston da koyayım. Her şeyi koyacağım ya yere. Hiçbir şey yapamam çünkü. Şurada yemek yiyeyim. Aa dur basamak. Aga be basamak var. Aa dur kızıl if bu şey oluyor oldu mu? Ne oldu lan? Bana niye ekstra kalp geldi? Kalbime baksanıza, yirmi kalbim var şu an. Hadi yirmi dört kalbim var. Ya hala havada böyle duruyorlar boş boş. Gelemiyorum ki. Bu şey değil mi? Fantom çağırma yumurtası. Şöyle bir yukarı koysam yukarı gider mi? Bana gider ki bakalım. Yanıyor ki bu. Aslında şurada bir şey var. Lan benim otuz iki kalbim var. otuz iki kalbim var. <laughs> Ne oluyor la? otuz iki kalp ne? Dur envanterde eşya atayım da bari birazcık bir şeyler gelsin. otuz iki kalbim var la şu an. Şöyle at bakayım aşağı. Böyle eşyalarımı tüküreyim şuraya bir. Tık tık. Bu kaç vuruyor? dört. Bu iki vuruyor. Bu kırılınca bunu kullandım.
Netherite külçesi var ama hiçbir şey yaramayacak. Bu ben kazanacağım tamam, çünkü ben çok kişi kestim. Bu adam eğer aşağı inmezse ben kazanacağım. kırk iki, kırk kalbim var. kırk kalp ne? Ölümsüzüm şu an ben. Yani aşağı atlamadım sürece. Oo. Bu nasıl ses? Git git git. Mum ışık mışık ne varsa atıyorum ya. Ah kazan. Aa dur, kalplerim gitti. Şimdi bak ben kazandım. Çünkü e, üç kilo öldürmüşüm. üç kişi öldürmüşüm. Yani üç kilo almışım yani. Anladınız siz ya. Burada çoğu kişi aşağı atlıyor. Yani en az bir kişi atlar. En az. En az diyorum. Bak at, o üç kişi atladı bile. Şu denizin kalbi. Bakayım deniz kalbi sekecek mi? Bakayım dur şöyle atsam belki sekerler. Bir şey geldi siyah. Pusulayı ben ne yapayım? Pusula hiçbir şey yaramaz. Cilalı kardeş dolu. Oo, elmas kılıç. Kılıç kılıç. Ne kılıç diyorum lan? Kılıç işte kılıç. Ha anladınız kılıç. Aa kayıp balık deme, görüşürüz. Şöyle yapayım da ha güzel. Ya. Derapit. Şkep. Bende de var, bende de var. Dın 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 dın. İfrasa delabil. Öl lan. Oo Elitra. Herkesi kestim. Ya bu ne? on kişi kestiğime yemin bile edebilir. Şaka şaka on iki kişi kesmedim. Ben beş kişi falan. Hayır ya hayır. Kesin elmas kılıcımı aldı ya. on bir en az orada dört üç üç kişi kesmişimdir. Aşağı atlayalım mı ya? Ama hiç atlayasım gelmiyor. Ben hep yukarıda durmayı tercih ediyorum. Çünkü aşağıda üçüncü Dünya Savaşı başlıyor ya. Ya aşağıda fight test oluyor ya. Baksana on iki kişi atladı aşağı. Kaç kişi? altı kişi falan atladı. Hepsini öldürsen beş kill falan alıyorsun. Çünkü atlayanlardan biri sensin oluyor. Bak elmas balta ama elmas kılıç olsaydı daha güzel olur. sekiz vuruyor ama normalde altı beş gibi şey. <coughs> Çok fazla konuştum. Şunu giy bakayım. Bu ne la? Kabuk. Kabuk ne? Kabuk. Böyle bırakalım. Oo, bak kılıç atacak. Dı dı. Bir tane de gariban baltası verdi.
<coughs> Aa, bu küçükse ben bunu dönüştürürüm, sonra bir milyon I Q moment yapmış olur. Şöyle yazayım. Noob. Bir de bunun üstüne aşağı atayım. Noob. Attım aşağı. Ben bakayım kim okuyacak acaba? Noob yazılıyor üstünde. Okuyan kişi noob olacak. Çünkü üstüne noobsun yani. Kapı burada, bu kapı bug'ı burada işlenmiyor. Denemiştim. Bir milyon kere falan denedim. Ya kapı bug'ı çok iyi iş yapar normalde. Bak şurayı yapayım şöyle, sonra şöyle alayım, sonra bir, iki, üç, beş. Şunu koymayacağım çünkü bunu koyduğumuz zaman bir blok yana. Aa dur, clutch atacağımız başka bir şey. Ben buna yüzde yüz clutch atarım. Şöyle merdiven koy, bunun yanına bunu koy. Bak böyle olur. Ih. Her bana bir sürü odun çıkıyor. Odun böyle çık. Ha bak, yükseklik sınırı. Şöyle yapacağım ben. Hı. Aa. Valla he? Sonunda ya bir türlü aşağı düşmeyi bilmedi. Ana şunu kalmış lan. Acıkmışım, yiyeyim. Allah, çok riskli bir hamle yaptım. Old school katı. Aa, yok ya. Bu şeydir. Evet, bu şeyli. Ya bunu koyunca yukarı çıkamıyormuşuz. Ben bilmiyordum. Şöyle ben bunun yanına gideyim. Adamsın la. Aşağıda kim var? Heh. Değil abi. Aduket. Woohoo. Nerede lan? Ha. Ya sus! Sus! Sus sana! Sus! Heh. Tövbe estağfurullah. İn lan aşağı. Geleceğim lan. Ne oldu? E bu var. Ben zehir yiyorum. Şu an zehirleniyorum. Sıkıntı. Geçecek. Oy! Gel korkus, kolsuz Yusufi. Bu bir vursa tek yerim yani. Yemin bile edebilirim. Şu an bir vursa tek yerim ama bilmiyorum benim bu kadar azıcık. <laughs> Yarım kalple kazandım ya. Bir tane vursa ölüyordum he. Bak bilerek üstüne çünkü geri çekilsem vuracaktı. Bilerek üstüne gittim, sanıyor ki benim full kalbim var. Zehir yedim ben. Ha, hasar yeseydim iyiydi. Bak şurada doğdum ki ben birisini aduket atıyorum. Çünkü çok güzel oluyor. Tuzak havası şöyle koyak, sonra açak. Örümcek ya. Spiderman, Spiderman nereden bırakalım? Nereden bıraksak iyi olur? Şöyle bıraksak. Öf, vurayım ya şuna. Hadi aşağı git. Bakayım kılıç atacak. Ö, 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 şarkısı çaldı.
Var, vardı sesi geliyor bana bir yerden. Bana bir yerden ses geliyor. Bu adam da bana ilerliyor. Oha, aha ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ah, shift basılı diye Rasa. Var, shift basmak önemli işte bu arada. Shift basarsak çok işe yarar. Hı, hı, hı. İyidir aşkım. Hayır, hayır. Oh! Hayır, hayır, hayır. Ya görmedim onu. İnşallah Varda tarafından katledilir. Overworld'e gelmişiz. Overworld. Yani burada tahta karşılığınız muhtemelen karşılarsınız. Zıpla zıpla. Ya ben ne yapayım şimdi? Ya kim şeyi koydu? Tüccar lama. Lama clutch atamadı. Şunu şöyle yapayım ha. Tamam, burada sanki bir blok. <laughs> Ya sus! Kulağım ağrıdı. Ya bak ben bu türleri biliyorum ya. Bu türler durmadan aşağı inerse o aduket çekerim ben de ona. İu ya u a u u a. Ben ne diyorum ya? Ye öldü. Hep öldü. İzle. Bari barom bom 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 bari barom bom. Bu bilerek yatakları kırıyorum çünkü birisi. Şu yatağı da alsam çok güzel olur. Ne haber köylü abi? Ne köylü abi ne ya? Köylü işte köylü. Adı üstüne köylü. Ne bakıyorum? Köylü. Onu alayım. Güzel. Nedir hadi. Onu da ver. Ben bunu niye alamıyorum? Alamıyorum ya. Bak şurada ne var görüyorsunuz değil mi? Hepsini aşağı attım. Bakın daha şimdi şunu şunu değiştir. Bu, bu daha çok vuruyor. Güzel. Öyle yaptık. Güzel. Şunu at. Ne at? Ee, attıysa kötü şeylerdir. Ben bunu alırım. Ben bilerek bunu tutacağım çünkü galiba şey varmış gibi göstermem lazım. Bunları atmayayım çünkü benim için önemli olabilir. Aa, yemek yemem lazım. Oğlum niye böyle sanki hiçbir şey yokmuş gibi? Bu ben en kötü yemeğini yemişim.
Bal kabağı. Bundan sonraki tur son turumuz olsun. Çünkü çok oynarsak net video otuz dakika falan olacak. Şurada bir şeyler varmış. Ben bir bakayım, yok kötü bir şey. Aşağı çöp atıyorlar. Arkadaşlar doğayı kirletmeyelim. Kamu stop. Aa! Hayat hiçbir şey yaramayan canlı. Aksolotl bir işe yaradı, tat, tatlı olması harici bilen var mı ya? Tatlı olması harici. Şöyle koyayım ya, şunları kulaç atamazlar. E ben Netherite set çekiyorum. Ben... Şurada da kulaç atamazlar. Ben Netherite set çekeceğim ya. Baksanıza sadece Netherite set çektim. Şaka mı? <laughs> Aga beni hiç kimse yenemez. Yani dışarı atmak hariç hiç kimse. Dur bunun kılıç atabilir. Bunun kırmam lazım. Keşke bir kazmam da. <laughs> Bu ne o? Netherite seti var şu an. Ben proyum. Pro. Dur bilerek basamakları koymaya çalışıyorum çünkü clutch atamasınlar diye. Clutch atıyorlar çünkü. Basınç plakasını da atamıyoruz diye biliyorum. Şurada da koyayım. Şöyle koyacağım böyle bir blok diziliş sıralaması. Şöyle koyayım şunu. Clutch atamasınlar diye koyayım. Şunu da koy. Beni yenene ee, sıfır Robux. E ben Netherite set çektim. Sen ne ara? Hala var. Gel gel. He? He? Hadi hadi yatak. Hadi gel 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 gel. Al. Al yatak koydum. Gözünü seveyim. Yatak koydum ve yatak şu an yok. Ya hadi be aşağı in ya. Canım sıkıldı. Vallahi canım sıkıldı ya. Ya. Oo, oo, orada ne var? Ya aşağı in, aşağı in. Öyle öldürürüm seni. Seni bak öldüreceğim ama hiçbir şeyim yok. Ya kar topu mar topu olsa net atacağım. Headshot atacağım sana. Ya aşağı insene, ben seni beklemek mi zorundayım? Vallahi videoyu bilerek uzatmaya çalışıyorlar. Sizin için iyi ama benim için kötü çünkü video... Ya. Ya! Gözünü seveyim be abi. Sen benim ne olduğumu bilmiyorsun lan. Bak bana örs atmaya çalıştı. Dojlumu gördün değil mi? E, görmüşsünüz yani, videodayım çünkü. Buraya kadar izleyenler görmüştür.
Bu ne? Burası full böyle. Oh be. Ben kaçayım? Ya ikinci oldum. Ya bak sen. Ya adam orada ben ben, ben bekliyor. Kill almamaya geliyor ya. Ya Netherite set çektim. Netherite set. O ben şu an adamlara kız gibi gözüküyorum. Normal avatarım böyle. Ya ben direkt aşağı atlamayacağım. Boş ver. Aa, kitap ve tüy. Merhaba, ben Ateş Berk, bu kadar mutluyum. Tamam, yazdım. O sırada ne şeyler yapmışlar? Şunu şuraya koy. Bakın kapı bug işlemiyor dedim ya. Bakın. Hop olmuyor. Bu şey mi? <laughs> Ben seni yeneceğim var. O ben dövüyorum bu sefer sinir bozanı. Sinir bozan! Aa, sinir bozanı öldürdüm. İlk defa. Hayatımda ilk defa sinir bozanı öldürdüm. Pandişko. Pandişko! Aa! Pandişko öldü. Pandişko. Niye pandişko diyorum bilmiyorum işte. Panda öldü desem ya. Bu mu daha çok? Buraya bu beş buraya. Şu iki kere tıklamayayım. Bu da. Merdiven clutch! Oo, kazandım. Çok basit oyunda. Ya çok tamam la bu tamam bu sotor az önce e, e, tamam bu sotor tamam. Niye öyle yaptığını sormayın. Şimdi bu var, bu var, bu var. Bunu neyse saymamış. İlk bloğumuz gelsin. Arkadaşlar look at me oynuyoruz sinir bozan ile. Look at me tomato. Tomat. To. Ya. Euclid. Ben at ateş ve altı ateş ve altı tarafından <laughs> ne alaka? Kendimi kend... <coughs> Pardon. Kendim kendim tarafından öldürüldüm. Niye e, video kapatmadım? Çünkü az önce kendim kendimi kendimi öldürdüm. O yüzden e, bir hadi bir tur daha oynayayım dedim. Oynuyorum şu an. Bu sizin de domuz mu aksolot mu bilmem bir şey mi? Aa, bu mavi aksolottu. Ya bunun da değil. Binde bir ihtimal çıkıyor yani. Çok, çok az ihtimal. Çok az değil mi? Buraya okuyanlar ne görecek söyleyeyim mi? Yazmıyor lan burada hiçbir şey. Ana yazmıyor. Oraya noob yazmıştım ama yazmıyor. Noob. Noob ne demek? Kötüsün demek. Essin demek. Bakma buna öyle. Bakma. Heh. Git aşağı. Aşağıdaki insanlara bak sen öyle.
Bu Netherite'ı atmayın. Çünkü onu ben Netherite şeye çeviriyorum da. Hiçbir şey. Ya, ya sinir bozan. Sinir bozma. Bak çok güzel. İzle. Atamazsam. Nasıl lan, Clash atılmıyor mu? Neyse, bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.